Buraya bir F5 atalım ilk önce. 46 idi. Bunun artmadığını görelim. 47 oldu. Bir daha F5 atalım. 49 oldu. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı. Anlık bir şekilde size gönderiyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl TikTok'ta takipçi hilesi yapabilirsiniz, organik bir şekilde takipçilerinizi arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Bu işlemi yaparken kesinlikle TikTok şifrenize, kullanıcınıza ya da herhangi bir kişisel bilginize ihtiyacımız yok. İlk başta TikTok kullanıcı adımızı ya da profil URL'mizi kopyalıyoruz. Daha sonra açıklamada vereceğim siteye girip kayıt oluyoruz. Buraya girmiş olduğumuz bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Zaten sizden kişisel bir bilgi de istemiyor. Buraya ilgili bilgilerle doldurabilirsiniz. Benim zaten bir üyeliğim var. Siteye giriş yapıyorum. Siteye giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada kategoriler var ve bu kategoriler özelde servisler mevcut. Şimdi ben size bu sitenin nasıl kullanıldığını göstereyim. Öncelikle bir kategori seçiyoruz. Ben şöyle çok aramadan hızlıdan size göstermek amaçlı mesela 100 adet takipçi hilesi yapacağım. Buradan hemen oluşturuyorum. Biraz sürüyor, bir 10 saniye. Gördüğünüz gibi oluşturdu. Şimdi geliyorum buraya bir F5 atalım ilk önce. 46 idi. Bunun artmadığını görelim. 47 oldu. Bir daha F5 atalım. 49 oldu. Gördüğünüz gibi takipçilerimiz gelmeye başladı. Anlık bir şekilde size gönderiyor. Burada davet et kazan var. Bu referans URL'lerinizi arkadaşlarınıza attığınız zaman size işte tıklanma, kayıt olma, bakiye harcama başına size para veriyor. Ben çok kullanmadım referansı. Ben direkt video çekerek, yani şu kısımda gördüğünüz kısımdan, ücretsiz bakiye kazan kısmından bakiye kazanıyorum video çekerek. Siz de sitenin tanıtım videosunu çekebilirsiniz. Çok basit gördüğünüz gibi. Aslında iç içe, yani para bile harcamıyorum bir süreden sonra. Şimdi şöyle bir şey yapalım. 100 takipçimiz geldi. Bak 49 77 oldu. Geldi herhalde. Kaçtı başlangıç sayısı. Sipariş geçmiş sayfasından da görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Sipariş alındı diyor. Birazdan güncellenir burası da. Bu şekilde anlık bir şekilde TikTok'ta takipçi hilesi yapabilirsiniz ve aynı zamanda burada birçok servis var. Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Spotify, Twitch. Yani bunları ihtiyacınıza göre de fiyatlandırmaları var. Mesela işte doğal artış diyor mesela, bunun fiyatı ona göre belirlenmiş. İşte 200K gönderim sağlanıyor, ona göre fiyat belirlenmiş. Burada kendinize özel, kendinize uygun bir şekilde servis seçebilirsiniz. İşte maksimum 5 milyon mesela Reels izlenme 1 lira, 1 lira 33 kuruş. Yani gayet uygun fiyatlandırmalar var. Burada %100 organik servisler mi? Gerçek kullanıcılar tarafından görev sistemleriyle yapılan hizmetler var. Aynı zamanda burada güvenli bir şekilde de bakiye eklemek isterseniz, yani hiç böyle ben para kazanmakla uğraşmayayım deyip direkt bakiye eklemek isterseniz Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi olan PAYTR ile güvenli bir şekilde bakiye yükleyebilirsiniz. Site PAYTR tarafından onaylıdır, yani devlet onaylıdır bir nevi. Kişilerin bilgileri, vergi numaraları PAYTR üzerine kayıtlıdır ve sizin kredi kartı bilgileriniz de kesinlikle Shadow Media ile değil, PayTR'ın gördüğünüz gibi burada domaini var. Domain adresinde PAYTR tarafında da tutulmuyor aslında. Buraya sanal kart bilgilerinizi, ininal, Papara ya da kredi kartı bilgilerinizi girerekten bakiye yüklemesi yapabilirsiniz anlık. Ben kredi kartı bilgisi girmek istemiyorum diyorsanız EFT havale ile de ödeme yapabilirsiniz. Buradan size bir IBAN veriyor. IBAN'a EFT havale yapıyorsunuz ve hiçbir şekilde insan onayı gerekmeden otomatik bir şekilde şu IBAN'a şey yaptıktan sonra burada gerekli bilgileri dolduruyorsunuz. Gördüğünüz gibi gene PayTR'ın domaini kesinlikle Shadow Media ile veya başka bir siteyle Bağlantılı değil. Türkiye'nin ödeme entegrasyon sistemi PayTR'ın da burada gerekli bilgileri mevcut. İsterseniz arayıp buradan da gerekli bilgiyi alabilirsiniz, güven konusunda bir probleminiz varsa. Destek sistemine geldik. Burada hem normal destek talebi oluşturuyorsunuz sabah 10 gece 3, hem de WhatsApp üzerinden direkt WhatsApp canlı desteklerine de yazabiliyorsunuz. Yani destek konusunda hiçbir sıkıntı yok. Anlık yardımcı oluyorlar, anlık dönüyorlar. Siparişimiz tamamlandı galiba. Şuradan tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi siparişimiz tamamlanmış. Burada son göstermek istediğim SMM panel kiralama. Yani siz de shadowmedia.com gibi bu servisleri satmak istiyorsanız, siz de kar elde etmek istiyorsanız Shadow Media'dan aldığınız servisleri ya da başka bir siteden aldığınız servisleri kar koyarak satmanıza yarayan size bir yazılım veriyorlar. Hosting, işte domaininiz yoksa domain dahil her şeyi size Shadow Media sağlıyor. Burada temalar var. Mesela şu temayı inceleyelim. Böyle size bir site kuruyorlar. Gördüğünüz gibi bu site sizin oluyor. İsmini, domainini siz belirliyorsunuz. Burada siz de kendi müşterinize satış yapabiliyorsunuz. Size her türlü teknik konuda yardımcı oluyorlar. Burada harici temalar da var. Onları da inceleyebilirsiniz. Son kez bir siparişimi kontrol ediyorum, bir değişiklik var mı diye. Bu arada bu hesapları da anlık olarak kontrol edebilirsiniz. Çünkü sonradan düşmüyor bunlar, kalıyor. Gördüğünüz gibi burada diğer videolarda denediğimiz şeyler, izlenmeler mesela, gene takipçiler, beğeniler de aynı şekilde diğer videolarda, diğer videolarımda izleyebilirsiniz. Bunlar düşmüyor, kalıcı arkadaşlar. Bunları kontrol edebilirsiniz. Düşmesi durumunda da garantili servisler var. Gördüğünüz gibi bakın 365 gün garanti veriyorlar size. 365 gün düşerse her gün telafi ediliyor bu. 24 saatte bir destek talebi açıp aynı siparişin telafi talep edebilirsiniz. Başka size aktarmam gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Desteği gösterdim, davet et kazanı gösterdim, bakiye ekleme var. Buradan sipariş oluşturuyorsunuz zaten. Buradan video çekerek de bakiye kazanabilirsiniz. Burada çok takılmayın. Buradaki değerleri destek ekibiyle görüşerek, sizin daha büyük bir YouTube kanalınız vardır ya da daha küçük kanalınız vardır ama izleniyordur. Abone sayısına çok takılmayın. Bunlar görüşülebilir, konuşulabilir şeyler. Bunu dediğim gibi destek ile üzerinden WhatsApp ya da site destek üzerinden iletirseniz kendileri yardımcı olacaktır. Bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlerseniz diğer servisleri denediğimi de görürsünüz. Beğenip abone olup yorum atarak destek olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim.